Şşş. Ne yaptın? Öğrendin mi kasanın şifresini?
Ay azıcık sabret ya. Azıcık sabret. Zaten düğünden sonra altınları bana verecekler. O zaman alırsın.
Boş hayal kurma kızım. O altınları sana vermezler. Yine kasaya koyarlar. O yüzden o kasanın şifresini öğrenmen lazım.
Ya Saffet rahat bırak beni ya. Bir git başımdan. Zaten düğün günü derdim başımdan aşkın. Ay bir de uğraştığım şeye bak.
Eğer o kasanın şifresini öğrenmezsen her şeyi öterim bülbül gibi Yağız'a haberin olsun.
Heh, kuaför geldi.
Merhaba.
Merhaba, buyurun buyurun geçin.
Helal olsun sana be. İzledim hepsini. Şu teyze rolü bayağı bir yakıştı ha.
<laughs> Ya ağam ya. Ya ben ne hallere düşürdün. Ama keyif almadım da değil.
Tamam neyse. Tam zamanında görüntülü arama gidecek değil mi?
Tabii tabii. Merak etme ağam. Salonun tam ortasına koydum. Ayarı da yaptım. Eylül yengeme tam vaktinde arama gider.
Yaşa. Bugün çok güzel bir gün olacak. Bugün her şey ortaya çıkacak.
İnşallah.
Üf, ay bu ne ya? Of şaka mısın sen?
Topuz istediğiniz zaman hanımefendi.
Ya senin topuz anlayışın bu mu? Tavus kuşuna çevirmişsin be kafamı. Manyak mıdır nedir hale bak.
Kızım, e bir dur, sakin ol, bir adamcağız daha bitirmedi. Neyse ben gidip şu hazırlıklara bir bakayım.
Düzelt şunu çabuk saçma sapan ya. Allah'ım. İş.
Siz ne istiyorsanız onu yapıyorum ben.
Bana bak çok konuşma da yap hadi şunu.
Ne bu gürültü Nermin? Yine ne diye bağırıyor?
Kuaföre kızmış.
Bu ne böyle Nermin? Daha nikah kıymadan canavara döndü bu kız. Tavırlara bak.
Düğün stresi falan herhalde. Adnan bir ilişme şimdi. Oy, oy, oy anası kurban olsun verene yavrum benim. Tı tı tı, maşallah ne güzel olmuş.
Aslan be aslan! Kimin oğlu be? Koç be koç!
Oy kurban olsun anacığım. Hadi.
Tamam yap hadi çok konuşma ya. Aşkım. Ay maşallah sana. Tı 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 tı, ay nazar değmesin. Sevgilim çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol.
Şu arkadaş da benim saçımı doğru düzgün yapabilirse inşallah güzel bir çift olacağız ama. Ay neyse.
Yağız. Gel oğlum. Seninle biraz konuşalım.
Konuşalım.
Yap hadi sen şurayı. Topla onu, güzel topla. Ay bu ne ya? Bırak tamam, daraldım. Ay.
Daha bitmedi.
Ay ne bitmedi ya daha, öf. İçim bir şişti, daraldım diyorum sana burada. Bir de hesap mı soruyorsun sen? Ay.
Kızım, şey, kusura bakmayın. Düğün telaşındandır, stresten, stresten.
Tamam Nermin, bir şey demedik.
Sana Melek'le ilgili söyleyeceklerim var.
Melek'le ilgili mi? Neymiş, buyurun sizi dinliyorum.
Oğlum bak. Melek kimsesiz bir çocuk. Hayatı boyunca doğru dürüst bir ailesi olmadı. Şimdi o sana emanet. Ona iyi bak. Yoksa bozuşuruz.
Siz hiç merak etmeyin. Ona gözüm gibi iyi bakacağım. İyi olması için elimden geleni yapacağım. Aklınız kalmasın.
Aferin damat. Aferin.
Ben biraz uzanacağım Nermin. Bir şey olursa uyandırırsın.
Tamam tamam Adnan sen git.
Melek, bir gelir misin?
Geleyim aşkım.
Ee, canım. Sana kasanın şifresini söyleyeyim. Dün değiştirmiştim de. Kasanın şifresi sıfır sekiz on iki on beş. Yani altınların hepsi orada. İstediğini oradan takabilirsin.
Ay sevgilim, teşekkür ederim.
Hadi söyle. Şifre neymiş?
Önce kaseti vereceksin.
Bak sen, numaralara bak.
Bana bak, anlaşmamızı unutma. Önce kaset, sonra altınlar.
İyi tamam. Sonra gider alır getiririm.
Melek! Kızım!
Geldim anneciğim.
Kızım e, gel bir makyajını da yaptır da gelinliğini giy haydi.
Ay doğru doğru diyorsun anneciğim, yaptırayım hemen. Şöyle parlaklı bir şeyler istiyorum ama çok da abartıya kaçmayalım, olur mu?
Tamam.
İşte bu kadar. O görüntüler elime bir geçsin de o zaman başına gelecekleri görürsün Melek.